Merhaba, Abalı Yağ Lezzetlerine hoş geldiniz. Pişi yapacağız. Gerekli malzemeler: 2,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı ılık su ve 2 su bardağı abalı ayçiçek yağı. Öncelikle un, kuru maya, toz şeker ve tuzu geniş bir kapta karıştırın. Ilık suyu un karışımına azar azar ekleyip toparlanana kadar yoğurun. Üzerine nemli bir bez kapattıktan sonra hamuru oda sıcaklığında 40 dakika kadar mayalandırın. Tezgahınıza un serpin. Mayalanan hamurdan yumurta büyüklüğünde parçalar kopartın. Unlanmış mutfak tezgahı üzerinde yuvarladıktan sonra 30 dakika kadar dinlendirin. İyice mayalanıp kabaran hamurların orta kısımlarına parmağınızla küçük delikler açın. Ayçiçeği yağını derin bir tencerede kızdırın. Hazırladığınız pişileri kızgın yağda orta ateşte renk alana kadar kızartın. Kızaran pişileri bir süzgeç yardımıyla tabağa alıp fazla yağlarını bıraktıktan sonra ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.